Saat tam sekizde iskeleye paralel duran döküntü bir balıkçı sandalında bekliyorum seni. Mehtaba bakmak yasak, yakamozlarla aydınlanıyor yüreğim. Saat tam sekizde iskeleye paralel duran döküntü bir balıkçı sandalında bekliyorum seni. Ağlamak yasak, dudaklarımı parçalıyor dişlerin. Saat tam sekizde iskeleye paralel duran döküntü bir balıkçı sandalında bekliyorum seni. Gelmemen kadar korkutmuyor kıyıda ışırdayan kavaklar ve soğuk titretmiyor ellerimi, umudun yüreğimi titrettiği kadar. Saat tam sekizde iskeleye paralel duran döküntü bir balıkçı sandalında bekliyorum seni. Bütün güzelliklerini, iyiliklerini yargıladım bir bir. Bir kefeye seni, bir kefeye kendimi koyup tarttım. Sonra kalktım. Saat tam sekizde iskeleye paralel duran döküntü bir balıkçı sandalında bekledim seni. Çünkü sen, ben çıkmıştın o teraziden. Ben olmuş, ben kokmuştun. Her şeyi bir kenara bırakıyorum şimdi bak. Umutlarımı saksıda nohut yetiştirir gibi suni ve evlat sevgisiyle yeşerteceğim. Gittiğim yerin, olduğum zamanın bir önemi yok. Sadece seni yaşayıp seni bekleyeceğim.